Arkadaşlar, sınavlara hazırlanan kişilerde şöyle bir korku hali oluyor. Oysa İstiklal Marşımız da korkma diye başlıyor biliyorsunuz. Korkmaya hiç gerek yok. Zira sorular öylesine kolay geliyor ki, öylesine yapabileceğiniz şekilde ki sınava girip çıktıktan sonra şaşıracaksınız. Zira sınav sorularının %75'ini siz zaten yaparsınız. Korkakların hiçbir zaman anıtı dikilmemiştir. Kendine ve sorulara ön yargılı sakın yaklaşma. Yapabildiklerin zaten belli. Önemli olan zorluk derecesi olan soruları yapmak. Bunun için turlamaya bak. Acele etme sınavda. %60'lık bir kısmı rahatlıkla çocuk oyuncağı denilen tarzdan sorulardır. Bunları zaten yaparsın. Zor kısmında en az yarısını yaparsın. Geriye kalan %40'ın da yarısını yaparsın. Dolayısıyla az sana %80. Hadi %5'lik bir yanılgı payı verelim sana. İşte bak %75 oldu. Yani disiplinli çalışmayla da geriye kalan %25'lik dilimi çok rahat bir şekilde eritirsin ve sınavlarda sıfır hata yapma başarısını yakalarsın. Unutma ki sonunu düşünen kahraman olamaz. Sınav sonrasında yaşayabileceğin hiçbir olumsuzluğu düşünme. Sınavları kaybeden bireyler yetersiz bilgiden kaybetmemişlerdir. Onlar bilgilerini yerinde ve zamanında kullanamadıkları için kaybetmişlerdir. Ezber etmeyen, çok yönlü düşünebilen, yorum yeteneği yüksek, heyecan ve stres yönetimini iyi yapan kişiler her zaman başarılı olmuşlardır. Zira sınava girip çıkıp da başarısız olan kişiler, ya ben şu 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 soruları hiç bilmiyordum, ömrümde ilk kez gördüm dedikleri oluyor mu? Olmuyor. Aslında siz ya da biz sınavda ne sorulacağını biliyoruz ya. Konu belli, müfredat belli. İşte bu konuya, bu müfredata sağduyulu yaklaşıp disiplinli bir şekilde emek verenlerin başarı avuçlarına gelir. Mevlam sizlerin de arzuladığınız, hedef ettiğiniz başarıları avuçlarınıza getirsin. Kalın sağlıcakla.